Astropay ile para transferi. Astropay, para yatırmak ve çekmek için en popüler sanal kartlardan biridir. Bu işlem için öncelikle Astropay'in web adresine giriyoruz ve kaydol düğmesine basarak kendimize yeni bir hesap açıyoruz. Gerekli bilgileri alarak Astropay hesabımıza para yatırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ardından size site yetkilileri tarafından yatırım miktarınız kadar para birimi bulunan bir kart numarası verilecek. 16 haneli bu Astropay kart numarasını, kart kodunu ve kart bitiş tarihini bir kenara not ediyoruz. Sitemiz Heybet'e giriş yapıyoruz. Yatırım yap butonuna basarak ödeme sayfasını açıyoruz. Yatırım yöntemlerinden Astropay'i seçiyoruz. Kart numarası kısmına 16 haneli Astropay kodunu yazıyoruz. Kart kodunu ve kart bitiş tarih bilgisini giriyoruz. Yatırım miktarını girerek gönder butonuna basıyoruz. Paranız kısa bir süre içerisinde hesabınıza otomatik olarak aktarılacaktır. Bol şanslar.